Şimdi sizinle emülatör yapılandırmamızı gerçekleştiriyor olacağız. Emülatör geliştirme yaparken yaptığımız projeyi test ettiğimiz bizim için aslında sanal bir cihazı emüle eden, yani kısacası onun replikesi olan bir üründür. Bunu Android Studio içerisinde rahatlıkla yapılandırabiliyoruz. Bir emülatör yapılandırmak için Start a New Flutter Project diyelim ve buradan Flutter Application'ı seçelim. Bu aynı zamanda bir Flutter uygulaması için de başlangıç oluyor. Buraya geldiğinizde projemizin ismi için bir tane örnek verelim. Buna kurulum demo, şöyle alt çizgiyle verecek şekilde kurulum demosu gibi bir isim verebilirsiniz. Buraya geldiğinizde ise hatırlarsanız biz bu programın, bu bölümün en başında sizinle bir S D K indirmiştik. Buradan buraya S D K'nızı yazabilirsiniz. Veya o S D K'nın yolunu burada üç noktayla gidip bulabilirsiniz. O yolumuz C'nin altında, S R C'nin altında Flutter olarak verdiğimiz klasördür. Dediğim gibi bu klasöre C iki nokta ters slash S R C ters slash Flutter. Projemizin lokasyonu için ise C dizininde bir tane örnekler isimli klasör oluşturunuz. Ben bu şekilde vereceğim. Ama siz bambaşka bir yeri de seçebilirsiniz. Öncelikle C dizininize gidiniz ve orada örnekler oyla yalnız bir klasör oluşturunuz. Sonrasında buradan C iki nokta ters slash örnekler diye verebilirsiniz. Özellikle bu kurulumlarda Türkçe karakter kullanımı, bilgisayar isminin Türkçe olması, kullanıcı isminin Türkçe olması, bunlar sizin için ciddi problemler çıkaracaktır. Özellikle özel karakter, Türkçe karakter, boşluk gibi isimlendirmelerin ne klasör isimlerinde ne de e, bilgisayar isminde olmamasına özen gösteriniz.
C örnekler dedikten sonra Next butonuna basıyorum. Buraya bakın package name getirdi. Fakat burada Android Studio'nuza göre bu package name de olabilir veya company name gibi bir şey de olabilir. Bunu önemsemeyiniz. Bu tamamen sınıflandırma için yapılan bir şeydir. Ve burada Finish butonuna bastığımız zaman artık bunu kuracaktır. Fakat burada dikkat ederseniz Include Kotlin Support for Android Code ve Swift Support'unu da ekleyeyim mi diyor. Tercih edebilirsiniz veya etmeyebilirsiniz. Önemli değil. Finish butonuna bastığımız zaman artık bizim için bu bütün proje kurulumunu gerçekleştirecektir. Fakat bizim burada amacımız bir emülatör kurmaktı. Önce hani bu projeyi daha sonraki aşamada çalıştırıyor olacağız. Ama öncelikle emülatör yapılandırmamızı yapmamız gerekiyor. O yüzden ben bunu direkt olarak bir proje başlatıp onun üzerinden gerçekleştirdim. Burada şöyle asistanı şuradan kapatabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimizde bakın ara ara siz açtığınız zaman size güncellemeler olduğunu söyleyip onları konusunda uyarır. Eğer sizinle ilgili olduğunu düşündüğünüz bir şeyse güncelleyebilirsiniz. Peki emülatörü nasıl yapılandıracağım? Şurayla ilgili zaten eğitim boyunca sürekli konuşacağız. Buradaki fontları da daha rahat okuyun diye büyüteceğim. Ama amacımız emülatör. Tools'a geldim. Orada A V D Manager'ı göreceksiniz. İşte Android Virtual Device, Android sanal makine yöneticisi. Buraya geldiğinizde burada Create Virtual Device seçeneğini göreceksiniz. Oraya geldiğinizde orada Nexus beş X'i seçiniz. Bu bizim için Nexus beş X marka telefonu simüle edecektir. Next butonuna bastığım zaman burada gerekli olan bir download'u, eğer hiçbirinde sizde download yoksa bunlardan birini indirmeniz gerekiyor. Şu an Pi'yi seçmiş, ben de bakın download seçeneği yok. O yüzden next yapıyorum ama herhangi bir download yoksa birini indirmeniz gerekiyor. Download tuşuna basarak örneğin Oreo download tuşuna basıp accept deyip next deyip burada starting download seçeneğinden bunu bitirebilirsiniz. Ben de Pi mevcut indirilmiş durumda. Next diyorum.
Burada Show Advanced Settings'e geldiğinizde burada cihazınıza ne kadar kaynak ayıracağınızla ilgili bilgi verir. Bakın iki gigabaytlık bir alan veriyor. beş yüz on iki megabaytlık. Eğer siz bilgisayarınızın kaynaklarına güveniyorsanız arttırabilirsiniz ama bu yeterlidir. Herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Artık Finish butonuna bastığınız zaman burası gelecektir. Buradaki şu Run tuşuna bastığınız zaman bizim için artık emülatörün açılması gerekiyor. Bakın emülatörümüz açıldı. Buradaki Power tuşuna basarak da emülatörümüzü aynen bir telefonu açar gibi açabilirsiniz. Artık emülatörümüz de yapılandırıldığına göre bundan sonraki süreçte diğer konuları konuşup ilk projemizi çalıştırabiliriz. Şimdi size Flutter Doctor ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu da bizim sonraki aşamamız zaten. Flutter Doctor bizim Flutter'la ilgili herhangi bir problem olup olmadığı konusunda bizi, bize bilgi veren komuttur. Bunu herhangi bir komut satırında çalıştırdığınızda bize sonuçları verecektir. Şimdi bir tane komut satırı açalım. Bunun için buraya gelip C M D yazabilirsiniz. Buradaki komut istemini ya da command prompt İngilizce kullanıyorsanız açabilirsiniz. Komut satırını açtığınız zaman buraya Flutter Doctor yazdığınız zaman size Flutter'la ilgili son durumu verecektir. Bakın burada bizim öncelikle şu ilk seçeneğimizin yeşil bir tik olması çok önemli. Burada Flutter'ın o ilk S D K'sının kurulu olduğunu söyler. Ama sonraki aşamalarda Android Studio ve bizim birazdan yapacağımız Android Studio kurulumu ve Flutter plugin'inin olmadığını söylüyor. Biz bu kurulumları tamamen yaptıktan sonra bir daha çalıştırdığımızda burada bir şeylerin tamamen toparlandığını göreceksiniz. Flutter Doctor da bu işe yarıyor arkadaşlar.